Lan yeter lan, saatlerde trafikteyim be. Kardeşim açın şu yolu lan. Şşt, aç lan yolu, çekil lan kenara ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan telefon çalıyor bir saat. Aa, vuruyorduk az daha. Alo Tayfun abi, efendim ya.
Kerem kardeşim, Edirne'deymişsin doğru mu?
He abi, Edirne'deyim, trafikten bir türlü çıkamıyorum ya.
E bizim otobüs otogarda da şoför bulamıyoruz. Sana zahmet gelsen de götürsen onu olur mu?
Nereye gidecek abi otobüs?
Anlaşmalı firma otobüsleri yenileyecekmiş. Yeni otobüs almaya gitmek için eskilerini götürmek gerekiyor. Sen de bizim otobüsü alıp götürürsen güzel olur da kardeşim.
Tamam abi, otobüs neredeydi? Otogarda mıydı? Efendim abi, vites değiştirdim, duymadım.
Evet diyorum, otobüs diyorum. Otogarda sen git onu al Edirne'de, sana zahmet de götür kardeşim.
Tamam abi, inşallah şu trafikten çıkarsam götüreceğim onu en kısa sürede.
Allah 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 Allah
Efendim?
Hadi ya güzel
Sana da iyi bak abi. Sen, sana da iyi bak, bay bay. Sonlara doğru dişleri fırladı herhalde arkadaşlar. Woohoo! Hayat mix. Geliyorum otogar, beni bekle. Lan buradaki inşaatları bitir artık be kardeşim be. Önüme ne kırıyorsun geri zekalı? Ya aptal mal mal şoförler arkadaşlar ya. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Kapışıyorsunuz mu lan? Rakip firma mısınız? Hayırdır? Woohoo! Oturmaya mı geldik ayol? Bugün de otobüs şoförü oluyoruz kardeşim. Otobüs ya burada ya da buraya gelecek arkadaşlar. Biz aracı içeri anam! Tak bana da ağzına tüküreyim senin geri zekalı seni. Aynanı olmayan aynada da tüküreyim senin. Olmayan beynine de tüküreyim senin.
Kör noktama girme geri zekalı.
Senin kör noktana da tüküreyim. Keyfim meyfim on numara. Hayatım böyle on numara. Araba park ederim on numara. Drift atarım on numara. Arabayı şöyle bırakayım arkadaşlar. Şu müziği de kapat kardeşim ya. Bu arabayı da gelip alsınlar buradan, ben iniyorum. Oturup burada birazcık bir... Ablacım yanınıza oturabilir miyim müsaitse?
Başka oturacak yer mi kalmadı? Gerizekalı sapık seni.
Sapıklıkla ne alakası var? İki oturalım dedik yani, muhabbet edecektik. Sanki zorla bir şeyler yaptık kadına ya. Aptala bak ya. Ben burada da otururum kardeşim. Clash Royale oynayacağım zaten. Beraber ikiye iki Clash Royale oynayalım diyecektim ya. Ulan oyuna dalmışım, otobüsü buraya bırakmışlar ya lan, haberim bile yok. Oğlum bunun içinde adamlar var lan, yolcularla birlikte mi gideceğiz otobüs değiştirmeye? Yoksa bizim firmanın adamları mı bunlar, kim böyle içeride ya? Selamünaleyküm dayı, ne ara geldi bu ya?
Vallahi kardeşim on beş dakikadır bu otobüs burada duruyor, ben de anlamadım ki.
Beni bekliyordu otobüs ya. Pamuk yol mu yoksa ölüm yolu mu kardeşim? Bu biraz tartışılır. Tüm araçlarımız güvenliğiniz için uydu ile izlenmektedir diyor. Güvenlik konusunda ne kadar başarılı olduğumuzu bilenler bilir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, araç bayağı da dolu bir araç lan. Ne yaptınız oğlum siz, arabayı yüklemişsiniz. Sen nereye bakıyorsun ablacığım? Orada ne var? Hayırdır, neye bakıyorsun öyle? Düşüncelere dalmış, yazık garibim. Abim kafan koltuğa girmiş ya. Düzgün otur şurada ya. Ne oldu, siz de evde kavga edip mi geldiniz buraya? Ben diyorum Pamukkale'ye gidelim.
Ben diyorum Kapadokya'ya gidelim.
İk- İkimiz de anlaşamıyoruz. Ben anlamıyorum abi.
Ya sen beni Anlamıyorsun salak şey.
Hayır sen beni anlamıyorsun. Ben sana ne yaptım ki? Size iyi kavgalar. Siz, sen ne yapıyorsun lan burada? Lan bu da efkarlı kafayı vurmuş koltuğa oturuyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sizler galiba bizim firmadansınız. Ben yavaştan şöyle otobüsün koltuğuna geçeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Otobüsü bir çalıştıralım. Şu kapılarımızı da bir kapatalım. Şöyle yavaştan yolculuğumuza çıkalım. Abicim hadi kendine iyi bak, hadi bay bay. Beni bir yola alır mısınız? Ben acil gitmem gerekiyor eski otobüsü bırakmaya. Bunlar da ne diye geliyor bilmiyorum. Herhalde otobüs son yolculuğuna çıkıyor. Ulan ölüm turizmi şoförü olduğumu biliyorlar mı acaba ya? Müzik ister misiniz? Ey otobüs halkı. Ne diyorsunuz lan oğlum? Düzgün konuşun bak benimle ha. Şşş, çaktırmadan küfür mü ediyorsunuz oğlum?
Hayır, bunlar da beni anlamıyor ya. Of ya.
Abicim ben seni niye anlamak zorunda kalayım ya? Allah'ım benim buradaki görevim otobüs şoförlüğü. Ben psikolog muyum seni anlayayım ya? Sorunların varsa git psikoloğa ya. Sen de bas lan biraz. Alo. Kardeşim ben dayanamıyorum bak trafiğe bak. Geriliyorum. Açın lan yolu. Yeter lan. Sizi mi bekleyeceğim lan burada? Sabahtan beri duruyoruz. Hiçbir işe yaradığınız yok be. Kaptanınız Kerem Kulak konuşuyor. Lütfen kemerlerinizi bağlamayınız. Çünkü bağlasanız da hiçbir şey değişmeyecek. Otobüs takla attıktan sonra kemerini taksan ne olur ya? Ne kadar güzel örnek oluyor değil mi? Az önce şaka yaptım. Kemerleri bağlayın lan oğlum. Şş, oğlum biz deli makas atıyoruz ha. Bak uçarsınız benden söylemesi. Hayat Mix'in ya otobüs şoförünün otobüsüne binerseniz olacaklara biz karışmayız. Önüme niye çıkıyorsun mesela? Amacın ne senin? Lan sağ şerit bomboş. Ulan da var. Niye çıkıyorsun sol şeride? Niye? Bazı insanlara anlam veremiyorum arkadaşlar ya. Burada da kırmızı ışıkta bekleyen insanlar var mesela. Gerçekten anlam veremiyorum. Kırmızı ışıkta niye beklenir ki abi? Kırmızı ışık bir kere tehlikeyi anlatır bizlere. Yoldaki tek tehlikeli varlık da benim arkadaşlar şu anda ya. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Yalnız eski otobüs ama arkadaşlar maşallah var, iyi gidiyor ha. Bence bunu yenilemeye gerek yok yani. Şuna bak, yaylana yaylana. Hadi bakayım. Arkandan geliyorum lan Mustang. Aa öyle korkarsın işte, frene basarsın. Enayi. Canavar otobüs gibi gidiyoruz arkadaşlar. yüz elli ile gidiyor. Ay maşallah. Bu arada otobüsün eskiliği falan yok abi. İçinin modernliği var ya. Birçok arabada yok lan bu içteki modernlik. Hızlıyız ama yokuş aşağı kardeşim. Bulduk yine yokuş aşağı, yapıştırdık lan. İbreyi bak sona getirdik. Bak yüz altmışta. Ana makasa gir. Hayat kısa, anı yaşa. İşte bu kardeşim. Anam! Hayat baya kısa oldu kardeşim ya o adam için. Tırcı dayının hayatına birazcık müdahalemiz oldu. Arkadan müdahale ettik arkadaşlar. Kapışalım mı bebek? He? Bak ben senin bildiğin otobüsçülere benzemem aslan parçası. Adam bastı gidiyor lan.
İleride yetişirim oğlum sana. Bekle lan. Kime şekil yapıyorsun lan?
Aa fren yaptı. Enayi polisi görünce korktu herhalde. <laughs> Oğlum böyle korkaklarla işimiz yok bizim lan. Yaylana yaylana kardeşim. Anam otobüs ne güzel yaylanıyor maşallah ya. Beşik gibi gidiyoruz. Küçükken beşik almak hep hayalimdi ama tekerleri olsun istiyordum. Param yetmediği için ben de otobüs aldım arkadaşlar. <laughs> Beşik niyetine otobüs almak. Bak bak ne güzel sallanıyor bak. Ama polis amca güven turizm ya bizdeki güven. Şaka yaptım. Ölüm turizm arkadaşlar. Neden ölüm turizm? Çünkü ölümü her dakika hatırlamak için. Yoksa bizim bir art niyetimiz yok. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Bak burada bir otobüs daha var. Şuna bir slalom yapalım da aklı başına gelsin.
Çılgın otobüs şoförü diğer otobüs şoförlerine hava atmak için aralarından geçiyordu. İşte gördüğünüz gibi böyle slalomlarla anam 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 hayata tutunma çabasıyla ilerliyordu. Ulan yüz altmış birle gidiyoruz lan. Bize her yer Trabzon, Trabzon. Lan direksiyonu bırakınca kendinden geçiyor. Bu arada Trabzonlu değilim arkadaşlar. İstanbulluyum ben. Tam bir İstanbul beyefendisi. <laughs> İnanmayın, öyle bir şey yok arkadaşlar. İstanbulluyum ama yani İstanbul beyefendisi lafına pek inanmıyorum. Anam anam anam, ne oluyor ne oluyor? Anam, Allahu Ekber. Yaşıyoruz, sıkıntı yok. Hayattayız arkadaşlar. Ölüm turizmi olarak ananın bariyerlerin üstünden de atlama özelliği. Şişi gelenler varmıştı arkadaşlar. Molaya durduk burada.
Aa, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne demek ne demek. Şimdi mesele buradan tekrar yola bağlanmakta. Acaba nasıl bağlanacağız? Maşallah otobüse bak, bariyer takmıyor, geçiyor kardeşim. Bak bu otobüsle her yola çıkarsın abi. Bariyer <clears throat> sesim gitti. Bariyerleri aşan otobüs hayatımızda çıkacak her türlü engeli aşar abi. Sakın önüme kırma, ezerim seni bak. Bak ezerim ananın geri zekalı seni, geri zekalı. Şimdi kavşaktan göbekten iki saat viraj almakla uğraşmayacaksın kardeşim. Böyle dümdüz geçeceksin bak, dümdüz. Ne döndüre... Sen niye yolun ortasında duruyorsun lan öyle? Allah Allah, adam çekmiş yolun ortasında duruyor lan, manyağa bak. Bu son zamanlarda yolun ortasında durmak moda oldu herhalde ya. Bu ne böyle ya? Durup dua mı ediyorsunuz orada, ne yapıyorsunuz?
Allah'ım inşallah yolda kaza bela olmaz.
Vallahi bizim otobüs yapacak o kaza belayı şimdi. Tövbe estağfurullah. Yavaş lan yavaş açılıyor. Anam! Aa! Yaşıyoruz yaşıyoruz, sıkıntı yok. Bak, sağda polisi gören frene basıyor lan. Oğlum ne korkak adamlar ya.
Anam çok sıkıştım, tuvaletim geldi ya.
Sıkışmış otobüs şoförünün bir an önce varma çabaları arkadaşlar. Bundan sonraki görüntüler tamamen bundan ibaret olacak. Bundan sonra fren pedalını sökmüşçesine gidiyoruz arkadaşlar. Fren pedalı hiç yokmuş gibi. Otobüs deyince hep kendime kızıyorum. Neden yola zarar veren bu zalime makas atıyorum kardeşim? Aman Allah'ım! Tuvalete gitmem lazım. Açın lan yolu. yüz seksenle gidiyor. Otobüse bak, yüz yetmiş sekiz ama yüz seksen yuvarla yuvarla kardeşim. İkiden bir şey olmaz. Tuvalete yetişmeyen otobüs şoförü arkadaşlar. Yetişmeyen mi, yetişmeye çalışan mı? Cümleyi de kuramıyorum artık. Çok sıkıştım, yolu açın. Ayol İstanbul'a bir girişimiz vardı. Bir de makas atışımız kardeşim, görüyor musun? Woohoo! Delirdim anam. Deli otobüsçü böyle. Trafiği var ya, alt üst ettik gidiyoruz. Dar yerlerden de tam gaz. Gişe rekorunu otobüsle kırdık. Arabaya kırdığımız ayrı, otobüsle kırdığımız ayrı. Ulan bu ne, üç şeritte aynı hızda gidiyor be kardeşim. Neden neden ya? Anam otobüs. Şu an ölüme doğru kardeşim, ölüme doğru. Son durak mezarlık. Bir viraj alışa bak, Allah'ını seversen bölüm sonu canavarı gibi ilerliyoruz arkadaşlar ya. Kavşaktan dümdüz geç kardeşim. Düm tabelaya demiştim lan ben, yoksa yani biliyorsunuz arkadaşlar. Lan dondurmacı, Allah belanı vermesin.
Çekilsene gerizekalı.
Amca! Amca bas amca, freni değil amca! Gaza basacaksın gaza! Hüseyin çok sıkıştım. Abi git tuvaletini yap o zaman. Zaten ona gidiyorum Hüseyin, bay bay. Kolay gelsin abi. Aç yolu kardeşim. Emniyet şeridini boşaltın. Kimse emniyette değil kardeşim biz buradayken. Sıkışınca ben çalkalamaya başlarım. Olur gibi arkadaşlar.
Şu an diğer firmalar şaşkın arkadaşlar. Bu otobüs firması ne yapıyor diye bizi izliyor.
Akşama haberlerde izleriz bu otobüsü kardeşim. Böyle otobüs şoförü mü olur lan? Hayatımızı tehlikeye atıyor. Bak hareketlere bak, gözünü seveyim. Otobüsle yapılır mı bu ya? Gözünü seveyim, otobüsle bu makaslara girilir mi?
Adamın ağzına vurduk orada ya.
Aa, yardım edin!
Aklın başına anca mı geldi lan? Daha yeni mi korkuyorsun? Sabahtan beri neler yapıyorum?
Yeni uyandım gerizekalı!
Şu ana kadar ölmediysen daha da bir şey olmaz ya.
Allah'ım yardım et!
Yolcular çok mutlu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı mutlular, hallerinden memnunlar. Anam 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 anam. Biz de çok mutluyuz arkadaşlar. Bayağı mutlu ilerliyoruz ya. Gidene kadar hava karardı kardeşim. Aç yolu aç. Alo. Aç yolu hadi bas biraz be. Ya bu ne yavaşlık kardeşim. İlla böyle gireyim mi ya? İlla yanından basıp geçeyim mi, bunu mu istiyorsun? Go haydi.
Acele giden ecele gider işte.
Lan bu nasıl bir yaylanma? Şaha kalkıyor bak bak. Hop şaha kalktık indik. Kalktık.
Oturmaya mı geldik ayol?
Salak kapat bizi!
Ya sen ne her şeye karışıyorsun? Çok biliyorsan gel sen kullan lan. Aa, ben buraya oturuyorum, gel kullan.
Otopilota geçtik arkadaşlar. Vay vay vay, otopilota bak, o da deli gidiyor be. Ulan kimin otopilotu be? Vay maşallah, gişe rekoru bile kırıyor otopilot be. Dey dey na na. Ne oldu lan? Korktunuz gibi biraz. Neyse arkadaşlar fazla korkutmayalım da. Yoksa az sonra Recep İvedik gibi totomuzla otobüs kullanmak zorunda kalacağız. O biraz sıkıntıya sokar bizi. Bir makas atalım şuradan. Woohoo! Bir de buradan girelim böyle. Aman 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 aman. Hüseyin ben hala çok sıkışığım Hüseyin. Abi tuvalete git o zaman artık, Allah Allah. Gitmeye çalışıyorum Hüseyin, yol bitmiyor Hüseyin. Ben bittim, yol bitmedi be. Oh oh aman engare oturmaya mı geldik? Gökyüzü kızıldı çünkü kalbimiz ağlıyor arkadaşlar. Arkada da bu müzik çalarken ne kadar uyumlu oluyor bu söz ya. Ayol gökyüzü kızıl da benim kalbim ağlıyor ya. <laughs> Ama ben gülüyorum çünkü malım ben. Oy Mine çok sevdim seni Mine, gel öp yanağımdan çatlasın o Emine. Bu nasıl söz lan?
Neyse kardeşim, madem yol bitmiyor birazcık yorumlara bakalım. Böyle birazcık kalp atalım kardeşim. Yorumları okuyup kalp atarken gişelerden hızlı bir şekilde geçtik ve puuu.
Açın yolu. Çişim var diyorum, açın yolu. Bir sağa bir sola çalkala çalkala. Vay be, otobüste gece yolculuğu yapmadık da demeyiz ya.
Otobüsün camını kim kirletiyor kardeşim? Diğer şoför kim Allah'ını seversen ya? Kardeşim camı silerken kaza yaptım. Allah belanızı vermesin sizin ya. Vermesin de yani kardeş. Birazcık şu otobüse temiz bakın. Camını pisletiyorlar otobüsün sürekli ya. Bu otobüsün de bir lan ben nereye gidiyorum? Cama bakarken yola bakmak zor oluyor. Diyecekler ki geri zekalı. Zaten cama bakarken yola da bakmış oluyorsun diyecekler. Çok haklılar bunu diyecekler. Yeter bu kadar temizlik kardeşim. Anam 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 anam. Ulan ne aldık virajı be. İşte tecrübe kardeşim, tecrübe. Yılların tecrübesiyiz ya. Allah benim arası var. Ben böyle
Neyse Hayat Mix'e devam kardeşim. Son yüz elli kilometre. Sıkıştım diyorum, anlamıyorsunuz mu ya? İstanbul'dan bu yana sıkışık sıkışık geliyorum kardeşim ya. En sonunda otobüse işleyeceğim. Sel basacak otobüsü ya. Gidiyoruz Allah'ım.
Abi yol verin, gözünüzü seveyim ya. Aynı hızla gidiyorsunuz iki şerit birden. Bıktım ben sizden be. Burada ne oluyor kardeşim? Oo, kaza yapmışlar gece gece. Allah yardımcıları olsun.
Allah bizim de yardımcı olsun. Saatler altımıza edecek gibi gidiyoruz.
Selçuk, otobüsün ucu koptu Selçuk.
Vallahi nereye gittiğimizi de bilmiyorum. İşaretlemişler bana yolu.
Uf, viraja girişe bak bak, viraja girişe bak. Abi efsaneyiz ya. Harbi diyorum var ya, manyak bir şeyiz biz ya. Ay ego kasmak gibi olmasın ama ya, anlatabiliyor muyum moruk? Şaka bir yana arkadaşlar. Bunları söylemek hani ego kasma amaçlı değil. Allah belanı vermesin çünkü mallıklarımı görüyorsunuz yani. Az önce efsaneyiz diyen şu anda otobüste yatıyor yani arkadaşlar.
Allah'ım sana şükürler olsun, geldik ya Rabbi. Saatlerdir yoldayım. Sana sonsuz şükürler olsun.
Otogara alın beni, ne olur alın, ne olur çekilin. Allah'ını seversen çekilin. Acil gelmem lazım, girmem lazım buraya. Selamünaleyküm. Boş yer yok mu kardeşim ya? Ay maşallah maşallah, ne kalabalık otogar burası da. Evet, yanaştık arkadaşlar perona. Ben buraya tekeri değdirip böyle bırakıyorum hemen o zaman. El freni çekiyorum, kapıları, camları, her şeyi açıyorum.
Vallahi gidin malzemelerinizi neyiniz varsa alın.
Sen beni anlamıyorsun. Gerçekten sen beni anlamıyorsun.
Ya senin anlaşılmana da tüküreyim ya. Ben bunu sıkıştım, sen anlamaktan bahsediyorsun. İstopet otobüsü kardeşim. Ben biliyorum, kapat şu müziği de Allah'ını seversen, sıkıştım diyorum ya. Ben sıkıştım diyorum, siz bana ne diyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim ya.